Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Mirkelam'ı kahreden ölüm, annesi Fatma Necla Hacaloğlu hayata veda etti. Bir dönemin efsane şarkıcılarından olan Mirkelam aldığı acı haberle yıkıldı. Şarkıcının bir süredir tedavi gören annesi Fatma Necla Hacaloğlu'nu kaybetti. Bir dönemin aranan isimlerinden Mirkelam, bir süredir tedavi gören annesinin ölümüyle sarsıldı. Fatma Necla Hacaloğlu'nun cenazesi bugün Zincirlikuyu Camii'nde öğle namazını müteakip kılınacak cenaze namazının ardından defnedilecek. Şu an annemle ilgileniyorum. Mirkelam ve annesi geçtiğimiz aylarda özel bir hastane çıkışı görüntülenmişti. Şarkıcı gazetecilerin sorularına şu an annemle ilgileniyorum, daha sonra konuşuruz yanıtını vermişti. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü şarkıcı Mirkelam'ın annesi Fatma Necla Hacaloğlu hanımefendiye Allah'tan rahmet diliyoruz, mekanı cennet olsun. Mirkelam'a da başsağlığı diliyoruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.